Merhaba çocuklar, ben Fatma Hemşire. Bugün sizlerle farklı bir etkinlik yapacağız. Biliyorsunuz ki bu dönemlerde sağlığımıza birazcık daha dikkat etmeliyiz. Bağışıklığımızı güçlendirecek yiyecek ve içeceklerden tüketmeliyiz. Bunlar ne olabilir? Mesela süt tüketebiliriz, yoğurt yiyebiliriz, yumurta yiyebiliriz, peynir tüketebiliriz. Bu tarz yiyecekler yerseniz hem sağlıklı beslenmiş olursunuz hem de bağışıklık sistemimiz birazcık daha güçlü olmuş olur ve biz de sık sık hastalanmayız. Biz bu etkinliğimizi nasıl yaptık? Bir adet eldiven kullandık, karton kullandık ve kartonumuzda kalem ile beraber böyle bir inek şekli çizerek şekillendirdik. Sonrasında eldivenimizin içine bir miktar süt koyarak eldivenimizi şişirdik ve parmak uçlarını toplu iğneyle sadece birer delik olacak şekilde delik açtık ve şişirdiğimiz eldivenimizi bağlayarak ineğimizin altına bu şekilde yapıştırdık. Sizler de evinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Ve böylelikle biz de Nurefşan'la beraber inek sağma etkinliğimizi tamamlamış olduk. Sizler de evinizde böyle bir etkinlik yapabilirsiniz. Hoşçakalın.
Şimdi ineğimin sütünü sağacağız. İneğimiz. Sütünü sonra kaynatacağız ve bebeğime içireceğim. Bebeğime içirdikten sonra o sağlıklı olacak ve büyüyecek. Sütümüzü sağalım.